Lan sal artık bizi. Ha. Oldu. Ben kılıfı niye çıkarttıysa. Neyse takma ya. Kalsın kılıf. Çok da önemli değil. Zzz. Bir dakika şimdi şu ekran fotoğrafını ayarlayak da. Şuradan da bir ban yemi. Heh. Oo, bir anda dokuz kişiye çıktık ha. Beyler bir saniye bana bir zaman verirseniz eğer, şu an çöktü bilgisayar, çöktü bir anda dokuz kişiye dayanamadı. Şimdi güzel bir tane de şöyle Brawl Stars takımı kur ve oyuncu falan falan falan. Ya ya bu Crow sevmeyeyim ben, Crow Crow Crow. Kalsın böyle ya. Şu an site çöktü herhalde. Evet. Bir anda altı like gelince bir tane de istek gelmiş. Hacı Sami. Hoş gelmiş. Bir dakika şimdi hemen okuyorum. Eren İlk aleykümselam. Ay, Akber aleykümselam. İlyas Kadir Çoban merhaba merhaba. Faksiredin Dadeşli geldim Ahmet'im. Ahmet hoş geldin. Halim Pro hoş geldin. Abi senden bir şey isteyebilir miyim? Kabul ettim. İlk like'ımı attım. Adamsın. Aleykümselam. A- abi bana köpek versene. Abi bana köpük versene. Köpük derken. Selamünaleyküm Filoner hoş geldin. Senden bir şey isteyebilir miyim? Abi modluk versene. altı da bir dakikada altı like. Abi seninle kasak mı ne olur yalvarırım. Şimdi. Şimdi. Ve bir saniye bir saniye. Şimdi şuraya güzel bir tane sırayla kupa kasalım. Mantıklı. Ama şu an kupa kasma yayın değil ya. Kendi aramızda takılmalı falan böyle. Güzel bir şey bu. Brawl Halloween. Halloween. Şu an bir ekran kapak fotoğrafı bakmaya çalışıyorum. Şöyle bir şey yaparız ya. Şöyle güzel bir şey koyalım. İsteyene göre geleyim kasalım abi, çok mutlu edersin. Selam abi. Logo Maker. Marker. Hoş geldin. Aleyküm selam abi. Aleyküm selam. Hacı, Hacı Ekber'i kırmayalım. Tamam mı? Ekber nerede Ekber?
Kanka bir büyük kutu açtım, Frank çıktı. Emin sen bir dur Emin'cim. Hatta güç ligi mi kassak ya böyle aynı kasmak daha mantıklı takımlı da. Güç ligi panda. Abi kuzenler yüzünden gelemedim. Sıkıntı yok. Güç ligi kasıyoruz. Yayındayım, güzel oynayın bak şimdi. Yayındayım. Güzel oynayın. Yayındayım, güzel oynayın. Bir de ya, selam abi. G G G G G G G hoş geldin. Ne demek? Ne demek? Ne demek? Yayın yayın yayından izleyin, bir andan da kasalım şunu artık. Abi se- sesine ne oldu? Hasta mısın? Yo, hasta değilim ya. Sıkıntı yok. Biraz böyle abi ilk. Görkem Kurt hoş geldin. Böyle bir şu, şu logo marker burada mı? Logo marker. Selam yazdı da onunla biraz bir konuşalım ya. Şimdi bakalım ne yazıyorlar. Ne alayım abi, kusura bakma hesap çok kötü. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kanka bir hafta niye burada yoksun? Kanka bir hafta yokum. Çünkü he Hacı Sami de yokmuş. Neyse tamam, sıkıntı yok ya. Şimdi on beş like gelir diyorlar. altı oy İnşallah. Hangi savaş? İstediğin savaş kanka. Şimdi senin burada güzel bir savaşçı seçmen lazım ki bizi burada patates etmesinler. Savaşçı öner. En yüksek karakteri kol. Kol dal devam edelim. İlk oyu ben verdim. Adamsın. Aha dokuz like olmuş. Güzel güzel. Klan kurunca falan daha da güzel olacak ya Brawl Stars. Brawl Stars. İnşallah ileride şöyle bir yüz bin takipçiye falan geçeriz de. İlk ben geldim lan. Gördüm. Tamam kanka, bir hafta niye yoktun, duygulandım. Kanka vallahi işte telefonun telefon sıkıntısından dolayı. Telefon vereceğim. Telefon yapılacak. Ondan sonra Allah izin verirse yolumuza devam edeceğiz. Versene lütfen. Abi herkes aboneden çıkmış. Bir hafta yokum şu anlık ya. Ama sıkıntı yok. Bir hafta sizi tabii ki boş bırakmayacağım. Normal videolar olsun, shorts videolar olsun tabii ki kanala atmaya devam edeceğiz. Hiç sıkıntı yok yani. Hiç. Hiç sıkıntı yok. Şu an dokuz kişi izliyor. Abi P C'den at. Kanka P C'den ayarlayacağım işte. Tele telefondan. Bir video olacak sizin için, sizler için.
Takım harbiden. Hacı Samiyet'e fazla ileri gitme. Sıkıntılı karakterler var. Dikkat et. Güzel. Güzel. Mayına dikkat et. Mayına çok dikkat edin. Hacı Samiyet'e çık sen. Abi inşallah iki K abone olursun. Logo kanka bir ismini söyler misin? Gerçek hayattaki ismini söyle ki öyle insanlara hitap etmeyi daha çok seviyorum. Böyle fake hesaptan. Bak şimdi şuraya gidip tamam mı? Buraya girip ilk önce bunu öldürüp sonra bunu öldürüp sonra beyler bir yardıma gelirseniz gerçekten çok sevinirim. Güzel. Sonra alıp hop böyle kaçarlar işte. Mayına da gelmezsek güzel. Taklaya da gelmediğimize göre beyler bir tık geri çıkarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Tamam şimdi güzel. Mustafa güzel. Kanka bu arada tanıştığıma çok memnun oldum. Ben yeni insanlarla tanışmayı gerçekten YouTube konusunda çok seviyorum. Takılıyoruz işte böyle. Çok güzel. Tamam bırak. Bırak bırak yüklerin hepsini ben toplayacağım. Öldüm bu arada. Bu sondakini abi modluk ver lütfen. Kanka bu yayında modluk falan vermiyor. Vermeyeceğim de inşallah ilerideki yayında veririz. Anam. Hacı, Hacı Sami Y T yine öldü. Kaç. Büyük kaldı. Kanka Brawl Talk bir günde iki yüz ya da iki yüz elli bin like almış. Alır kanka, sağ ol abi Aydın'le. Kanka Aydın biraz sonra göstereyim mi? Şu ultimizi açalım. Bir tık bize yardım edersen güzel. Panda çık panda sağ ol abi. Bekle şimdi I D'mi göstereceğim. Geri çekilin. Tamam sen orada kal, çıkma. Adamsın. Bak sağdan Shelly geliyor. Shelly ulti kastırma. Güzel. Severiz. Hop ölmedi ama yendik. Biz, biz bu sporu yapıyoruz ya. Bakalım yukarıdan ne gelmiş. Bir şey isteyebilir miyim? Akber. Aha. Ben de diyorum şarjım niye hızlı gidiyor? Demek bundan dolayı hızlı gidiyormuş. Güzel. altmış saniyede güzel. Bayağı güzel. I D'mizi de gösterelim. İstek atmak isteyen olursa atabilir tabii ki. Ee, ildeki, ildeki yayınlarda ben gelemem. Ok. Fazla işim var. Abi ilerideki yayınlarda ben gelemem. E, ok fazla işim var. Abi belki gelirim. Gelirsen veririz. Zaten şu an yayın da bayağı az yani. Bayağı az izleniyor yani. Bakayım sekiz oy herkes fa-, fazladan atmış. Güzel takım güzel şu an combo güzel. sekiz yüz otuz dokuz bin. Beyler hazır verin. Bir maç daha girelim. Vallahi yani shorts videoları tabii ki gelmeye devam edecek. Shorts video geldim abi. Poyraz. Nerelerdesin Poyraz'ım ya? Telefon aşırı ısındı, patlayacak şu an. Diyor korkuyorum. Bak bunlar etli işte bak. Bunlar kemikli tayfa, tamam mı? Bu tayfa şu an çok iyi oynayan tayfa. Şimdi bir saniye gençler. Telefon şimdi ısınıp kendini kapatmaktansa Sesi şöyle fanı çalıştıralım da telefonu sıkıntı olmasın. Kanka biraz benimle oynasanız ya biraz. Abi güçlü kasalım, elmas bir olacağım. Kanka şu an Samilerle falan oynuyorum da o yüzden onlara ayıp olmasın diye. Lan yine takıldı. Tuş takıldı. Bu Leon var ya çok iyi oynuyor ya. Onu kessek aslında, ben ondan ulti doldursam Leon'a girsem. Güzel. Kanka çık ama. Şu an bu takıma söz verdim. Biraz bunlarla bir oynayalım. Elimi falan ısıtayım. Ondan sonra telefon ısındı da. Ölmeyin ölmeyin. A- alacağım ben. Bir saniye ölmeyin. Siz ölürseniz kanka çok sıkıntı olur ama ya. Kanka takımın en büyük sıkıntısı ne biliyor musun? Seviyelerinin düşük olması bu arada. Bence güç ligi kasmaya başlasak daha mantıklı. Çünkü benim vaktim az. doksan dokuzda kaldık bu arada. Abi çiğ yumurta yediğim videoyu yeniden izledim. Nasıl his veriyor? Güzel bir his. Sabahları öneririm. Beyler şimdi ben güç ligi kasmaya gidiyorum. Abi beyler ben şimdi güç ligi kasmaya gidiyorum. Bir isteğiniz var mı? Var mı? Kanka kanka kupan az. Onu da yazamadık. Kanka kupan, kupan az oldu. Lan niye yazamıyorum ben buraya? Kafayı yiyeceğim. Sil. Kanka. Kanka kupan az. Yanı, kanka kupan az olduğu için seni alamıyoruz. Seni alamıyoruz. Alamıyoruz. Yani güç ligine sen giremiyorsun. Oo aleykümselam yok yok T V. Hoş geldin. Tüydeler B S. Selam abi, yazmayı öğre öğrettim mi? Öğre öğrenemedim daha. Söyle. Söyle. Yani güç ligi kupan yetmiyor.
Ne yazmış? Senin kulüp var ya. Ne? Yok yok tabii geçen bir buçuk ikide şimdi. E, kanka adam shorts videosuyla gelişiyor zaten ya. Shorts videosu İlk Alperen istek atmış. Bu kaç defa daha istek atacak da neyse. H G. Kanka zaten Yok Yok T V çok iyi bir oyuncu. Bence o da zaten eskiden canlı yayınlar yapıyordu. I D'nizi yazdı. I D'ni yazdı. Benim kupam oluyor. Abi iki dakika kupayı düşürsene ben gelsem. Abi ne olur çok istiyorum. Çok dua ederim. Kanka klan benim değil. Klan benim değil. Abi beni de al. Vallahi kim gelirse karışmıyorum bak. Abi beni de al. Kanka klan benim değil. Bir şey diyemem. Bir şey diyemem. Tamam yayına gel hemen. Yayına gel hemen. Yayına gel abi. Gel. Kasmaya geleyim. Abi senle kasma. Bekle, kasmaya geleceksin. Sıkıntı yok. Şimdi güç ligini açalım. Solu abi hiç. At beni al. Poyraz geldi. Şimdi bir kişi daha gelsin istek atsın. Bir dakika dur Poyraz seni alacağım bir saniye. Şu an benim bir şeye bakmam lazım. Dur bakayım harita oluşturucusu. yüzde altmış altı iki oy kalmış. Ben bunu bir şekilde Good Night Base'in videosunu alacağım mı? Tamam şimdi istek atın bakayım bir. Birisi daha istek atsın. Akber geldim, geldim aga. Gel, hoş geldin. Kanka Good Night Base'in videosunu alacaksın mı? Kanka ben e, Birkan abiyle geçen hafta konuştum dedim işte telefonu tamire vereceğim. O yüzden dedim videonu bir daha atabilir miyim? O da atabilirsin dedi. Sıkıntı yok dedi. Ben de bir daha atarım. Yani bir kere daha atacağım. Ondan sonra zaten ilk attığımda üç bin yedi yüz izlendi. Bunda da artık tutmazsa başka bir şey abi. Nasıldım? Güzel oynadım başta. Şimdi en nefret ettiğim savaş topu geçmiş olsun. Savaş topunda tikte sıkıntı yok. Tara mı? Tara, Tara daha sıkıntı bu arada. Kanka niye çıkıyorsun? Şey oranına baktım. İsmi neydi? Kanka bekle şimdi Poyraz seni alacağım. Söyle de çalışmayalım. Sıcak günü söyle de çalışmayalım. Derken kanka. Kanka valla atacağım. Benim şimdi bir hafta telefonum tamire gidecek. Tamire gittiği için bir dakika dur. Şuradan bir karlı alayım ben. Kar, kar, karlı seçeni döverim ha.
Kar, Karl benim. He, aynı gün içerisinde atmayalım. Mantıklı. Ne zaman atarım? Kanka vallahi şu an elimde stok videolar var. Onu ben salı veya çarşamba atma olasılığım var. Abi ben Panda adım daha demin oynadık. Tamam kankam. Bir daha oynarız sen de. Bu, bu, bu ekiple kaybedersem Poyraz'la sen gel. İkiniz gelin. İkinizi alayım. Tam öyle yapalım. Ya salı günü ya da çarşamba günü. Şimdi başladı bakalım. Da Y B C burada şey karakter çok sıkıntı ya. Şöyle Karlı hafiften şöyle vuralım. Y B C üçünün aynı anda bir araya geldiği zamanda oyna ki çok fazla bir sıkıntı olmasın. Güzel. Çıkartma çıkartma aynen. Öldürdüm. Ayrımcı. Aydın Karıman. Hoş geldin. Ayrımcı derken abi sinirlendim ya yargıda atarım. Ben sinirlendi yapmıştım. <laughs> Şu an telefonun bak zıplayacak kesin de. Beyler geliyor. Geliyor. Dikkat edin geliyor. Geliyor. Geliyor gelmekte ayrımcı. Bu babamın tek beni reddettim başkasına aldı. Ayrımcı bu babamın teli. Kanka Aydın. Kanka ayrımcılık yapmıyorum ki. Kim istek atarsa ben orada bir şey yaptım. Poyra ona bakar. Bir saniye.